Herkese merhaba. Ben Halil. Bugün video çekiyorum. Neden video gelmedi? Hemen onları açıklayayım. Arkadaşlar, bayramdan dolayı video yapamadım. Bir de yani bayramdan dolayı bir de video fikri bulamıyordum. Bu aralar şey yapamadım. Video çekemedim. Aklıma gelmedi. Bir de bugün tetanoz oldum. Bütün 8'lerin olması lazım. Hemen soru cevabımıza geçelim. Popdoid oyunlar. Bakalım. Destek verdim bu arkadaşa. Ama kaç abone? Bakalım hemen. Oh. Oha. Yani 1,5 bin abonesin. Yani destek iste isteme bence. Kendin şey yap. Ama olsun. Ama olsun arkadaşlar. Burada da Doge Bey beni savunmuş prim yapma diye. Hemen ilk şeyimize geçelim. Bu arada ben bunu bilgisayardan yazdım. Hemen bir reklam gelsin. Evet. Bilgisayardan oyun mu indirmek istiyorsun? Hemen bilgisayara gidip gezginler.net yazarak oradan istediğin oyunları indirebilirsin. Mesela ben indirmiştim. Gezginler.net yazarak iyi bir güzel bir videolar çekebilirsin. Bu da reklamımız olsun bizden, Gezginler'den. Gezginler çok güzel oyun indirme sitesi. Oradan hiç virüs kapmadan her şeyi indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın hepsi ücretsiz bu arada. Neyse, görüşmek üzere. Hemen videomuza devam ki. Evet, reklamımız geldi bu arada. İlk şeyimiz benden geldi. Bir de ben yazayım dedim. Kaç yaşındasın ve hangi okula gidiyorsun? Şu aralar 15'ten gün aldım diyebilirim. Şu an 14 yaşındayım diyelim. Çünkü 15'e gün aldım. Bir arkadaşa hatta Baloni diye birisine 15 dedim. Çünkü 15'ten gün aldım. Ben 15 diyorum kendime ama ailem 14 diyor. Neyse, hadi 14 olalım. Kendisi bana 9 yaşında diyor. Bu arada kolum çok sızlıyor ya. Neyse, boş verelim. Adın ne dedi? Halil İbrahim. Soyadım da Yılmaz. En sevdiğin yabancı YouTuber?
Yabancı YouTuber sevdiğim yok ama bir tane söyleyebilirim. Logan Paul ya da PewDiePie olabilir. En sevdiğin oyun? Brawl Stars ve CSGO. Zula'yı da seviyorum tabii ki. FNAF oyununu seviyor mu? FNAF'ı çok severim. Hani korku oyunlarını çok severim yani. Bu aralar korku oyununa merak sardım. İsterseniz korku oyunu oynayayım mı? Altlara yazın. Nerelisin ve nerede oturuyorsun? Ben yanlışlıkla buna cevap verdim. Konya Kululuyum. Kömişini köyündeyim. Nerede? Ankara'da oturuyorum. PC'den hangi oyunları oynuyorsun? PC'den Minecraft oynuyorum. CS 1.6 oynuyorum. Zula oynayamıyorum çünkü indirmiyor. Neyse. Acımasyon. Telefona hangi oyunlar oynuyorsun? Brawl Stars oynuyorum. Bu arada kalp atalım. Kerem Polat'a da abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ya şu destek oldum karşılık ver. Şöyle ben de tamam diyebilirim. Çünkü ben de abone kasmak istiyorum. Bu aralar 70 aboneyim bu arada gördüğünüz gibi. Siz de videolar kısmı açıldı mı bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.